Muğla Büyükşehir Belediyesi'nce Bodrum'da Katı Atık Aktarma İstasyonu yapılıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, Büyükşehir Belediyesi'nin Bodrum'a bir katı atık aktarma istasyonu yaparak en fazla çöp üreten ilçenin atıklarının modern tesislerde bertaraf edilmesinin sağlanacağı bildirildi. Çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı personeli, Çevre Mühendisi Semih Duman şunları dile getirdi.
Ahmet Aras Başkanımızın çevre yatırımlarına vermiş olduğu önem ve bizlere göstermiş olduğu destekle birlikte Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı olarak çevre yatırımla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda Bodrum ilçemizde oluşan evsel nitelikli atıkların düzenli depolama tesislerine taşınarak bertaraf edilmesi için Torba mahallemize katı atık transfer istasyonu yapılması ile ilgili inşaat çalışmalarımız başlamış ve tüm hızıyla devam etmektedir. Ayrıca Menteşe ilçemizde bulunan katı atık düzenli depolama tesisi içerisinde yeni lot alanı yapılması için çalışmalarımız devam ediyor. Marmaris ilçemizde bulunan katı atık düzenli depolama tesisi içerisinde de yeni çöp depolama alanları ile ilgili çalışmamız devam ediyor. Ortaca, Köyceğiz, Dalaman ilçelerimizde oluşan evsel nitelikli atıkların düzenli depolama tesislerine taşınarak bertaraf edilmesi için Ortaca ilçemize katı atık transfer istasyonu yapımı ile ilgili çalışmalarımız da devam etmektedir.